Evet.
Efendim, e, aşılama devam ediyor. Şu anda seksen beş yaş üstü vatandaşlarımız aşılıyor, aşılarını oluyor. İkinci parti aşıların ne zaman gelmesi bekleniyor ve e, restoran işletmecilerin dün bir talebi vardı. Sıkı yöntemlerle, sıkı tedbirlerle açılmak istediklerini dile getirdiler. Bu kapsamda değerlendirmeniz ne olur? Kısıtlamalarla ilgili önümüzdeki günlerde bir e, gevşeme söz konusu.
Değerli arkadaşlar, önce aşı konusunda şu anda ikinci parti aşımız nasip olursa yani onayı çıktı Çin'den. Büyük ihtimalle bu hafta sonuna kadar gelebilir ve beklentimiz bir on milyon gelecek. Ve bu yaş grubunu sizler de ifade ettiniz. Bu yaş grubu huzur evlerinde vesaire kalanlara yönelik aşılarımız devam edecek. Ve tabii bu arada yine Bilim Kurulu'nun yapacağı çalışmayla birlikte de kademelendirme aynen belirlenerek o kademe çerçevesi içerisinde de aşı süreci devam edecek. Bir diğer konu
Efendim, e, restoran işletmecileri
restoran işletmeciliği konusu ise bu konuyla ilgili olarak da kabine toplantımızda inşallah bunun değerlendirmesini yeniden ele alacağız. Çünkü endişelerimiz var. Maalesef her ne kadar sıkı tutacağız diyorlarsa da daha önce de bunlar söylendi. Maalesef sıkı tutulmuyor. E şu anda başarılı bir süreç var. Bu başarılı süreci tekrar tersine çevirmek, böyle bir şeyin altına girmek istemiyoruz. O riski almak istemiyoruz. Diyoruz ki bu süreci dikkatle yürütelim, başarılı bir şekilde yürütelim. Ama elimize gelen verilere bakarız. O verilere göre de gerekirse bir esneme yapılabilir.
Efendim, geçtiğimiz cumartesi günü Milli Görüş'ün önemli isimlerinden Nedim Urhan'ı ziyaret ettiniz. Ziyaretinize ilişkin pek çok yorum yapıldı. Seçim takvimine göre seçim iki bin yirmi üç gözüküyor ama e, genellikle muhalefet kanadından daha erken olacağına dair söylemler yapılıyor. Bu konuda neler söylersiniz?
Arkadaşlar, bu konuyla ilgili daha önceleri de açıklamalarımı yaptım.
Biliyorsunuz biz bu muhalefetteki siyasi partiler gibi bir acelecilik içerisinde değiliz. Bizim şu andaki tablo, takvim Haziran iki bin yirmi üçtür. iki bin yirmi üçten önce, Haziran iki bin yirmi üçten önce böyle bir erken seçim falan falan söz konusu değildir. Bir defa oturmuş demokrasilerde aklınıza estiği zaman bir erken seçime gidilmez. Bu erken seçim yaygaraları vesaire filan bunlar tamamen oturmamış ama kendilerine acaba bir yerden ne elde edebiliriz gayreti içerisinde olanların hayalleridir. Böyle bir şey kesinlikle söz konusu değildir. Cumhur İttifakı olarak kesinleşmiş bir tarih vardır ve bu tarihte Haziran iki bin yirmi üçtür.
Efendim, geçtiğimiz hafta reformları yakın zamanda kamuoyuna açıklayacağız demiştiniz. Bir paketin, bir taslağın da hazırlandığı yönünde bilgiler var. Buna ilişkin bir takvim var mı? Ayrıca bu gelecek olan reform paketinde neler değişecek?
Değerli arkadaşlar, bu reform paketi ile ilgili biz kendi içimizde zaten çalışmalarımızı yaptık. Bu hafta içinde de yine özellikle e, İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi ile ilgili onu da baz alarak eylem planımızı aramızda konuştuk. Değerlendirmelerimizi yaptık ve ekonomiyle ilgili olan çalışmalarımızı da yapıyoruz. Yani önümüzdeki haftalar içerisinde bu konuyla ilgili açıklamamızı tarihi de açıklamak suretiyle inşallah yaparız.
Efendim, geçtiğimiz hafta e, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar Irak'a bir ziyaret düzenlemişti ve ziyaret sonrasında da Sincar'daki teröristleri işaret ederek eğer Irak hükümeti bizden destek isterse destek vermeye hazırız demişti. Bu konuda Sincar'a yönelik bir ortak operasyon sinyali olarak yorumlayabilir miyiz bunu?
Değerli arkadaşlar, yani ortak operasyonları filan her zaman zaten yapmaya hazırız ama bunları açıklamak suretiyle bu operasyonlar yapılmaz. Her zaman benim bir sözüm var. Nedir? Bir gece ansızın gelebiliriz. Olay budur. Peki.
Efendim, eee, yakın zamanda Avrupa semalarında Bayraktar ve Ankaların uçacağı söyleniyordu.
Heh. Nerede?
Avrupa semalarında Bayraktar ve Anka'nın Ankaların uçacağı söyleniyordu.
Heh.
Bu- Burada bir anlaşma yapıldı mı? Tablo nedir şu anda?
Yok, bu bakanımızın yani şu anda Avrupa'dan bazı siparişlerin gelmesi sebebiyle yapmış olduğu bir açıklamadır. Şu anda tabii bu tür bazı görüşmeler yapılıyor. Bu görüşmeler henüz Bu kurumlarımızla herhangi bir kesin anlaşmaya falan bağlanmış değil. Ama bağlandığı anda da tabii bu Batı ülkeleri gerek Bayraktar'dan gerek Anka'dan bu siparişleri aldığında kendi ülkelerinde de bunları değerlendirecektir. Peki, çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.